Hepinize merhaba arkadaşlar.
We've got in Los Santos International Airport.
GTA 5'te polis modunda ne olmuş? Bir saniye. Evet arkadaşlar konvoy var. Hemen olay yerine, yani olay yerine diyorum. Güvenliğini sağlamamız gereken biri var arkadaşlar. Hemen o buraya gitmem lazım. Merkezden acil çağıralım.
Swinger party this weekend?
Dur şuradan ışık bir şey açayım. Herhalde başkana konvoyda konyon ne ya? Konyon ne abi? Konvoyda eşlik edeceğiz. Oo, havaalanı oraya çok var ya. Çekil. Çekilin yoldan. Kamyoncu. Evet, hemen gidelim. Başkana eşlik edecekmişiz. Keşke güzel Audi'mizi alsaydık. Siyah. Of. Lambaları da takardık. Neyse artık. Ya da BMW de olurdu. Bu da BMW de. Neyse artık. Böyle eşlik edeceğiz. Yapacak başka bir şey yok. Hemen varalım. 1 kilometre kaldı. Valla ben de ilk defa yapacağım. Hiçbir bilgim yok yani. Nasıl olacak? Bakalım. Bizi neler bekliyor orada. Çekil çekil, yol ver. Evet, havaalanının oraya geldik arkadaşlar. Ne kadar kalmış? Oo, 1 kilometre, hemen oradayız. Çekil abim, çekil. Acaba nereye gidecek ya? Ulan bir sürü polis var burada. Benim buldular bula bula ya. İnşallah güzel, eğlenceli bir konvoy olur. Yani kazasız belasız nereye gidecekse artık götürürüz. Bizi aradıklarına göre. Dur bakalım. Şuradan. Oğlum niye böyle gösteriyorsun bu yolu? Buradan da giderim ben. Ters yoldan giderim. Şu kornayı öttüreyim. Tamam, geldim ya. Geldim işte. Aç kapıyı, aç. İlla bu kapıyı kırmam mı lazım ya? Araba bir şey olmadı değil mi? Heh. Başkanla rezil olmayalım. Evet arkadaşlar. Geldik. Bakalım ne var burada. Oo, konvoy var burada. Anlaşıldı, anlaşıldı. Abi buraya bir bilmiyorum ya. Başkan galiba. Arkada BMW'ler de var.
Ne diyor? Arabayı mı değiştireceğiz ya? Vallahi hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Evet, tamam başlayalım yani. Hiçbir şey bilmiyorum zaten. Tamam. VIP yerini alana kadar adam koşturuyor ya. Abi etrafta adam da yok hiç. Tamam. Ben de açıyorum. Tamam beyler. Gidiyoruz. Olmadı mı? Gitmiyor muyuz? Ne oldu ya? Abi konvoy uçtu gitti, ne oldu? Gelin buraya, gelin gelin. Hadi. Gel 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 gel. Abi orada ne oldu vallahi bilmiyorum, ben de anlamadım. Gelin hadi bakalım gidelim. Evet, başkanı götürecekmişiz arkadaşlar. Bu arabayı bugün koruyoruz. Şuradan çıkalım. Önde bir araç var. Önde biz varız. Arkada bir araç var. Kırdık. Gel gel gel. Siz de kırın. Devam et, devam et. Abi burası da çok tehlikeli ya. İnsanların içinden ya. Bas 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 bas. Gel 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 gel. Başkanın şoförü de uyuyor arkadaş. Allah. Ne oluyor lan? İn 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 in. Kim sıkıyor lan? Sık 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 sık. Lan başkanı öldüreceklerdi lan. Abi sıksanıza şunlara ya.
Target eliminated.
Ulan bizim ekip arabasını ne yapmışlar? Atla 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 atla. Başkan nerede? Başkanım gelin başkanım. Gel başkan gel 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 gel. Abi öbür araba da gelsin. Tamam gel gel gel. Ekip hadi ekip. Merkez başkanın arabaya saldırı oldu. Başkanın arabaya saldırı oldu. Şahıslar etkisiz hale getirildi. Hadi hadi ya. Vallahi burada 200-250 basmamız lazım bizim ya.
Çekil yoldan, çekil çekil. Herhangi bir olumsuzluk olmadan başkanı ulaştırmam lazım. Abi etrafa bakalım da, etrafa bakalım. Vallahi manyaklar gelir yine sağdan soldan. Durun durun orada, dur. Dur orada. Dur orada. Dur orada. Geç başkan, gel. Gel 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 şoför. Sür şu arabayı hızlı ya. Abi 3,5 kilometre var ya. Arabanın birini yediler yalnız arkadaşlar. Bir tanesini mahvettiler bizim emniyet arabasından. Hemen şuraya dönelim. Eyvah eyvah eyvah. Tehlikeli mahalleden geçiyoruz ya bu yakınlardan. Bu çetelerin olduğu yerler buralar. Dikkat etmek lazım buralardan. Şoför hadi şoför. Yol ver, yol ver, yol ver. Yol ver, çekil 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 çekil. Şoför bas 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 bas. Buralarda durma. Oğlum hadi lan. Bas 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 bas. Hah, ana yola çıkıyoruz. Hadi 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 hadi. Burası daha rahattır ya. İnşallah. Herhangi bir... Bas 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 bas. Trafiği durdurdum. Trafiği bas. Abi arkada saldıracak adam var abi. Şu kırmızı siyah kırmızı saldıracak galiba. Eyvah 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 eyvah. Başkan bas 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 bas. Saldırı var, saldırı var. Tamam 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 tamam. Sakin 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 sakin. Tamam tamam. Arabalara binin, arabalara arabalara dikkat, etrafa bakın. Etrafa bakın. Dağıl lan, dağıl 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 dağıl. Karşıdan bir araba daha var gelen. Başkan başkan çıkma arabadan. Sık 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 sık. Tamam. Beyler merkez.
Got an officer required in Strawberry.
Başkanın konvoyuna yoğun bir şekilde saldırı var. Motorlu.
Units respond code 3.
İki kişi daha var. Onlar da saldıracak ha. Sık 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 sık. Beni öldürmeseler bari. Hadi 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 hadi. Tamam. Ulan ölmemiş adam. Vay şerefsiz ya.
Tamam dağıttım, tamam tamam. Hadi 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 hadi. Atla atla. Gel buraya gel. Başkan yürü başkan. Şoför. Oğlum yakacaksın be, hadi be yürü be. Evet arkadaşlar bayağı bir yani saldırı var şu an. Olabildiğince hızlı gitmek istiyorum ama arkadaki başkanın şoförü biliyorsunuz malum. Abi diğer BMW ne oldu? Nerede araba? Eyvah eyvah eyvah. Onlar da bıraktı bizi. Vallahi tek başıma kaldım. Artık ben korumam lazım. Bir de başkanın arabanın içindekiler kurtarması lazım. Eyvah eyvah eyvah. Saldırı var. Saldırı olacak. Bas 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 bas. Durma orada, durma durma durma. Çıktı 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 şu mavi araba. Of sıkıyor. Başkan dur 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 dur. İnmeyin sakın inmeyin. Kimse inmesin. Şoför. Tamam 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 tamam. Oğlum bizim kapıyı bile kırmışlar. Gel. Atla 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 atla.
1 Adam 12.
Atla çabuk. Motorlu. Yunus. Eşlik et bize ya. Hadi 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 hadi. Yaklaş. Oğlum bunlar da hepsi lan. Silahı değiştireyim bari. Oğlum yardım etsenize lan.
1 Adam 12.
Abi ya, başkanı ye götürene kadar gideceğimiz yere canımız çıktı ya. Hadi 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 hadi. Bas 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 bas. Ulan şoför hep senin yüzünden oluyor bunlar. Çekil çekil çekil, sol şeritten çekil. Hiç kimse girmesin. Hadi başkan hadi.
Attention all units, 1 Adam 12.
Başkan. Gel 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 gel. Karşıda saldırı var yine. Saldırı olacak herhalde. Yo, bir varacağımız bölge mi? Hadi. Abi saldırmasalar var ya. Hadi ya. Şu an hiçbir olumsuzluk görünmüyor ama haritada bir anda çıkıyorlar tabi. Buradan çıkacak mıyız? Aynen. Devam gel, devam gel, devam gel.
Abi sağ salim ulaşırsak ne güzel ne mutlu bize. Çekil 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 yoldan. Abi şu. Yo yo çalışan. Gel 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 gel. Abi etrafa bakalım. İyice bir etrafa bakalım sağlam bir şekilde. Tamam bas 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 bas. Tamam. Başkan buraya gelecek galiba. Gir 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 içeri. Burada biraz daha güvendeyiz galiba. Hadi aslanım be, hadi be. Evet geldik. Orası çıkış olsa gerek. Burası giriş. Evet arkadaşlar. Gel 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 gel. Şoför. Beyaz araba. Ha geldi mi? Aslanlarım benim arkadan gelmişler. İçeri gireceğiz hadi. Hadi hadi hadi. Herhangi bir olay olmadan hadi. Sıkıntı yok değil mi? Aman ha. Gel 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 gel. Devam et devam et. Oğlum ne yapıyoruz lan? Tamam mı? Evet etrafa bakalım. Tamam burası zaten bizim bölge. Aman ha. Çekme, fotoğraf çekme. Bunlar bizden mi ya? Fotoğraf yok, fotoğraf yok. Dağıtırım valla. Fotoğraf yok. Fotoğraf yok. Abi nerede bu adam? Ha. Bakalım şimdi ne olacak? İşi bitirdik galiba ya. Evet arkadaşlar.
Başarılı bir şekilde başkanı getirdik. Vallahi billahi ne sokak çatışmaları çekti ya yollarda. Adamı öldüreceklerdi. Evet arkadaşlar, başkanı getirmeyi başardık. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Valla ben de yani bilmiyordum yani böyle var, böyle modlar var içinde ama yani ilk defa oynadım. Dediğim gibi umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu tür videolar daha çok istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. Kanalıma abone olup, kanalıma ücretsiz abone olup bana videolarda yorum yazarak, like atarak destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir diğer videoda görüşmek üzere.